Hey. Hey, ders devam ediyor. Yağmur. Yağmur.
Anne, bu ne ya?
Kızım kalk. Ders devam ediyor Yağmur. Niye uyudun?
Bekle bekle ya, çıkayım dersten.
Neyden çıkıyorsun? Niye çıkıyorsun kızım?
Anne rezil olmuşumdur şimdi herkese.
Rezil olmuşsun zaten. Öğretmenim beni aradı. Diyor ki bütün sınıf dedi Yağmur'u izliyoruz dedi.
Ne dedi?
Yağmur uyuyor dedi ya.
Rezil oldum ya.
Olursun tabii kızım, derste uyunur mu? Niye uyudun sen?
Dersten çıkmam gerekiyor anne hemen.
Hayır çıkma çıkma. Niye uyudun ki sen kızım şimdi derste ya?
<clears throat> Anne ben onların yaptıkları şeyi anladım, tamam mı?
Ha?
Ben de yaptım bak önceden. Birazcık beklerken sıkıldım, öyle uyuyakalmışım.
Ne bu? Akıl, zeka ve akıl oyunları değil mi? Akıl ve zeka oyunları.
Evet. Evet.
Kızım valla bütün sınıf seni izlemiş Yağmur. Neyse aç sesini hadi şeyin dersini de devam et. Ya yapacak bir şey yok valla.
Tamam.
Bilmiyorum artık ama rezil oldun Yağmur.
Tamam.
Bütün sınıf seni izlemiş.
Anne olmaz, benim dersten çıkmam gerekiyor.
Niye dersten çıkıyorsun?
Ya anne rezil oldum, anlamıyor musun?
E kızım ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana geceleyin yat diyorum, yatmıyorsun. Böyle dümdüz de o zaman derste uyuyakalırsın tabii. Aferin sana yani Yağmur. Derste uyunur mu ya?
Anne. Of ya, çıkacağım.
Kalk elini bir yüzünü yıka ya. Hayır çıkamazsın, o derse devam edecek Yağmur.
Anne.
Ne anne? Ne anne?
Olmaz.
Vallahi yapacak bir şey yok Yağmur. Hadi git. Git git hızlıca. Hemen hızlıca yüzünü iyice soğuk suyla yıka gel. <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım Yağmur'a. Öğretmen falan aramadı. Bakayım neymiş. He, bulmaca yapmışlar. Şöyle göstereyim. Gelsin şimdi söyleyeceğim ona. Yağmur hadi kızım ders devam ediyor.
Anne bak gerçekten dersten çıkayım, herkese rezil oldum şimdi. Ben bu derste kalamam.
Sen yıkadın mı yüzünü, yıkadın mı?
Evet yıkadım.
Islattın mı?
Evet.
Kendine geldin mi?
Evet geldim.
Bir daha uyumazsın herhalde.
Uyumam, hayır.
Tamam o zaman hadi otur dersine devam et kızım. Hadi.
Hayır anne devam edemem. Ben çıkacağım bu dersten.
Niye çıkıyormuşsun Yağmur?
Anne rezil olurum ben daha bu derste görürlerse beni var ya, ben daha çok rezil olurum.
İyi de arkadaşların diğer derste de görecek seni. Hayret bir şey, sanki görmeyecekler. Vallahi bir kere artık rezil oldun Yağmur, yapacak bir şey yok yani, devam edeceksin kızım.
Anne bu ara bu derse girmeyeyim ya.
Ha, ne yapacaksın, girmeyip uyuyacak mı yine? Devam mı edeceksin uykuya?
Hayır hayır ama anne bu derse bir daha girirsem var bu öğretmen yani beni rezil eder.
<laughs> Bakayım bitti mi dersin? Bitmemiş arkadaşlar, devam ediyor derste. Bir şey söyleyeceğim sana. <laughs> Yağmur.
Efendim.
Şaka yaptım kız, öğretmen aramadı. <laughs>
Ha o zaman ben uykuma direkt devam edeyim.
Ha, uyu uyu, birazdan arar öğretmenin ama saçmalama.
Ha tamam o zaman.
Kameran açık uyumuşsun öyle.
Tamam.
Görmüşlerdir yani, aramadı ama yani görmüşlerdir. Bütün sınıf izlemiştir seni yani.
Tamam.
E, öyle Yağmur, kameran açık uyumuşsun.
Kameram. Hayır kameram kapalı uyudum ben.
Nasıl kameran kapalı uyudun? Kameran çıktı, ben kapattım kameranı.
Ya.
Ya hanımefendi. Neyse yapacak bir şey yok. Dersine devam et. Bir daha da ben sana akşam uyu dediğinde uyuyacaksın. Yapacak bir şey yok Yağmur, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Hadi iyi dersler sana. Bak gidiyorum, sakın dersten çıkma, tamam mı Yağmur?
Tamam tamam.
Çok kızarım.